Herkese merhabalar. Ankara programını kısaca değerlendireceğim. İlk 4 koşu sadece ön planda tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. İlk koşuda satış 2 mücadelede 1900 metre çim pistte 7 numaralı Tumbul Bersoy bana göre koşunun en şanslı ismi. Aslında Kayaların Fatih'i performans olarak bir tık önde gözüküyor ama mesafenin 7 numaralı Tumbul Bersoy'a daha çok uyacağını düşünüyorum. Kazanmaya en yakın isim. İkinci koşuya geldiğim zaman iki yaşlı İngilizler maiden mücadele 1500 metre kum pistte olacak. 1 numaralı Federico grubun performans olarak en iyi durumda olduğunu düşündüğüm ismidir. Bana göre kazanması normal sonuç Müslüm Çelik'le. Geldim 3. koşuya. 1500 metre kum pistte gerçekleşecek şartlı 4 mücadele. Ekürler koşuyu kazanması en doğal sonuçtur. Kapaklıcan Babacan'dır. Ekürü de bitebilirler. Dördüncü koşuya geldiğim zaman iki yaşlı İngilizler maiden mücadele 1500 metre kum pistte gerçekleşecek. Burada 4 numaralı Tom Hagen bana göre kazanması lazım. Yedili plaselere banko olarak işaretleyebiliriz. Beşinci koşu 1900 metre çim pistte olacak. Handikap 15 mücadele. Ön planda tuttuğum isimler var. 5, 2, 3, 6 ve 4 ön planda tuttuğum isimler olsa da 7, 8 ve 1'i de yazarak altılı ganyanın ilk ayağını sağlam bir şekilde geçmenizi öneririm. Geldim günün 6. koşusuna. Kısa vade 7 mücadele dişilerin 1400 metre çim pistte gerçekleşecek. Gruptan farklı olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Defiant Özcan Yıldırım'la sonlarda yapacağı ataklarıyla bana göre kazanması gerekiyor. Bankom. 7. koşuya geldim. Handikap 17 mücadele 2200 metre çim pistte. Benim bu koşudaki ön plana çıkarttığım ilk isim 7 numaralı Başkasap Müslüm Çelik'le uygun kilosuyla. Sonrasında gruptan farklı kalitesiyle 1 numaralı Akıl Selimsini yazalım. 9 numaralı Lemis günün bombasına imza atabilir formuyla. 6 numaralı Büyük Kale'de sonlarda etkili gelecektir. Ancak hepsi yaparsak bu koşuda rahat bir şekilde bu koşuyu izleriz. 8. koşuya geldiğim zaman kısa vade 8 mücadelede 1 numaralı Akdağ Fırtınası Hışman Çizik'le benim kazanmasını beklediğim isimdir. Bugün için önereceğim bir diğer banko olacak. Ama diğer tarafları az geçerim. Buraya at söyle diyenler 6 numaralı Rockstar'ı kuponuna tutuyorlarsa ekleyebilirler. Geldim günün 9. koşusuna. 1300 metre çim pistte gerçekleşecek şartlı 5 mücadelede sonlarda etkili gelecek iki isim Utkucuk ve Gürsoyan. Ön planda tuttuğum isimler olsa da mesafe avantajıyla 3 numaralı JR'da kuponlara eklenebilir. Günün son ayağı için de söyleyeceğim şey şartlı 19 mücadele çok zor bir koşu. Bir ismi sadece biraz ön plana çıkaracağım. 10 numaralı The Wall. Fakat ben kendi oyunumda bu ayağı kapatmayı düşünüyorum. Ankara için yorumlarım bu şekilde. Kanalımdaki videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.